Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yerde lav var oynayacağız. Şimdi buradan bir tane seçelim. Ortadakini seçiyorum. Dağa tırmanacağız şimdi. Ay, çıkamadım. Şu ağacın üstüne çıkmayı deneyeceğim. Çıktım. Arkadaşlar lav yükseliyor. Şunlar ne? <laughs> Galiba başka ne olduğunu anlamadım ben. Arkadaşlar bayağı lav yükseldi. Ve kurtulduk. Şu kardan adamın üstüne çıkacağım. Şu yazının üstüne çıkabiliyor musun? Çıkamıyormuşuz. Arkadaşlar başlıyoruz. Hangisini seçelim? Şunu seçiyorum ben. Tamam. Şimdi şuradan tırmanacağız. Zıplayalım. En önde ben varım herhalde. Ay düştüm. Arkadaşlar oradan nasıl zıplayacağız? Çıkamıyorum. Heh, çıktım. Yanlış yere geldik. Çok dikkatlice zıplayalım. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.